Bayım?
Ha.
Ha mı?
Ha.
Sen hapishaneden mi kaçtın?
Ha.
İn bakayım aşağı.
Sebep?
Hapishaneden kaçtın çünkü. Ne diyorsun?
Ben hapishaneden ne kaçıyorum doktor memur ya? O bin bakı götüne sokarım memur, bak onu çıkarıp durma ya.
Neyden kaçıyorsun?
Aa, ne yapıyorsun ya?
Ellerini kaldır. Aracıma yaslan, ellerini kaldır.
Ya dostum bir sakin olsana, fuck you adamım ya.
Aracıma yaslan.
Bu benim kostümüm kostümüm.
Tamam, aracıma yaslan.
Hakaret ediyorsun ama kişisel olarak.
Ama sen bana tabii söverim.
Aracına yaslan.
Ama tezir atmadan, atmadan önce hakaret ettin.
Yavaş oğlum yavaş.
İzin verme.
Aracınıza, aracıma dönün. Yüzünüzü aracıma dönün.
Kimliğine bak da kaçak mıymış bak bakayım hapishanede falan.
Ya kaçak maçak değilim, kostümüm bu benim ya.
O zaman niye düzgün cevap vermiyorsun bayım?
Ya ben he diyorum sana işte. Ya otobüse gideceğim.
Benim araca yaslanır mısınız?
Motele gideceğim, beni bekliyorlar.
Pol- Polisin direktiflerinizi uygulayın.
Tamam, aracıma yaslanır mısın?
Size yardımcı olacak zaten.
Yardımcı olmayacak gibi duruyor bu arkadaş bence.
Olur olur.
Evet, üstünüzde silah var, bıçak var.
Silah ruhsatlıydım.
Oo.
Bıçak almazsanız sevinirim.
Tamam, kontrol ederiz.
Bıçak yalnız şeyin ya, ya şimdi nasıl anlatayım? Bir alma amına koyayım ya.
Üslubunu düzeltirsen sevinirim.
Daha hala küfürle konuşuyorsun.
Ya dostum sen anlamıyor musun? Bir şey için aldık diyoruz. Nasıl anlatayım şimdi sana burada ya?
Tamam, üslubunu düzeltebilir misin?
Etkinliğe gideceğim. Etkinliğe, o bıçak onun. Bıçağımı gelir misin? Al silah senin olsun.
Tamam. İsmin ne?
Carlos Valk bas, bak yaz amına koyayım oraya.
Tam üslubunu düzelt öncelikle. Carlos.
Valk. Dostum sana diyorum ki etkinliğe gideceğim. Hani bırakırsan gideceğim.
Bayım ilk öncelikle Carlos Valk.
Evet.
Carlos Valk diye biri yok burada.
Senin tabletin sorunu o zaman. Yazmayı bilmiyorlar. Valk diyorum.
Carlos Varkıl olabilir mi?
Walker değil. Valk. W ile yazılıyor. Bak gördün mü? Benim gitmem lazım abi. Benim işimi bitin. Cezamı kesiyorsunuz. Ya ne yapıyorsunuz? Bıçağımı geri alayım. Silah senin olsun. Sıkıntı yok.
Tamam. Ee, Alex. Arkadaş.
Polis memuru musunuz?
Değilim değilim dostum. Şimdi sana nasıl anlatayım bunu ya? Biz onu etkinliklere araç yollamak için yapıyoruz biz onu. Polis falan değilim.
Arka, arkadaş hakaretten yirmi bin dolar yaz gönder.
Tamam yirmi bin dolar yaz ya. İstersen yüz bin dolar. Nakit vereyim yirmi bin dolar. Sıkıntı yok benim için. Yani aşağıdan düştüm acele edeceğim diye.
Tamam, yazın siz çavuşum onu.
Çavuşun bıçağımı da arkadaştan geri alabilir miyim rica etseniz?
Bıçağı veremem maalesef.
Dostum diyorum ki etkinlik için alalım. Etkinlik.
Şimdi bayım öncelikle ben sizin dostunuz değilim. İkincisi ben size delici kesici bir aleti geri veremeyeceğim.
Tamam da bayım bak ben sana ne anlatıyorum. Ya diyorum ki ben onun için aldım. Şimdi gidip bir daha mı alayım onunla uğraşayım dostum?
Bayım vermeyeceğim geri.
Şimdi bak kartımı göstereyim sana. Ne istiyorsan göstereyim dostum. Sıkıntı yok yani.
Ne kartınız var bayım? Ruhsatı da yok silahın.
Silahın ruhsatı var bayım da. Benim üzerime kayıt değil. O arkadaş silah.
Ee, öyle olmuyor işte o. Çalıntı silah oluyor dediğiniz şey.
İkinci olarak da şunu ileteyim. Bıçağımı geri alabilir miyim? Herhangi bir şekilde kullanmadım zaten bıçağı. İkinci olarak da zaten bu zombi etkinliğinde kullanılması için alındı o bıçak.
Bayım etkinliğiniz etkinliğinizi e, yanınıza taşımayın.
Üzerimden de belli olmuyor mu sizce? Etkinlik yöneticisiyim bayım.
Tamam efendim, bıçağınızı bir daha alırsanız daha iyi olur.
Arkadaşın, arkadaşın ismi ne?
Carlos Falk.
Tamam dostum da bıçağı istiyorum senden. Ben farklı bir şey istemiyorum senden. Bıçağımı alabilir miyim?
Efendim, delici kesici ben size veremem.
Tamam kullanmış olsam kanunu uygularsın bana. Kullanmadım bunu.
Şimdi bayım, e, bıçak kullanıp kullanmanız önemli değil.
Bak bayım canım benim bak anlatamıyorum herhalde.
Bizim normalde sizi alıp departmana götürmemiz, işlem uygulayıp kamuya götürmemiz lazım.
Tamam götürmen lazım da. Dostum ben de diyorum ki hani bıçağımı ver ondan sonra etkinlikten sonra alacaksın al bıçağımı.
Şimdi bayım şöyle bir şey var.
Bunu benim kullanmam gerekiyor anladın mı o bıçağı?
Şöyle bir şey var. Şimdi dinle beni. Dinle beni, ben bu olayı fixliyorum.
Dinliyorum ha.
Ee, şu an biz görev yaparken bodycamlerimiz açık olduğu için sizden bıçağı aldıktan sonra bak bıçağı aldıktan sonra geri verdiği an bu adam başı ağrır.
Tamam bayım da. Hı.
Onun için siz bunu daha
Tamam ağır. Tamam ben sizin ki şefiniz kim? Ben ona yönet ileteyim dostum sıkıntı yok.
Şefiniz kim değil beyefendi? Biz o bıçağı geri veremeyiz buraya. İsterse belediye başkanı gelsin geri veremeyeyim.
Tamam ben de sana çok güzel iletiyorum. Bak sana neyi anlatıyorum? Güzelce anlatıyorum güzel.
Çavuşum yazdınız mı cezasını?
Adın neydi?
evet.
Tamam arkanı dönün kelepçenizi çözeyim.
Tamam ben bir izin ver bir konuşabilir miyim dayıcım? Pardon memurumuz.
Efendim bıçak geri verilmeyecek. İstediğiniz kadar konuşun.
Tamam da diyorum ki iki dakika ver sonra al etkinliği de istersen sen de gel. Gel gör yani bıçağın nerede kullanılacağını. Ondan sonra al alacaksan bıçağı.
Beyefendi bıçağı aldığınız siz de alabilirsiniz o zaman bıçağı çok rahat bir şekilde etkinlik bölgesine veriyorlarsa mademse.
Alabilirim de o bıçak yalnız benim üzerime zimmetli. Onu demeye çalışıyorum. Anlatabildim mi?
Yani basit bir bıçak beyefendi.
E basit bir bıçak sever o zaman.
Tamam. Şey Alex.
Basit bir bıçak. Evet.
Alex, rozet numaranı söyle arkadaşa.
Burası numaram yedi yüz bir. Şikayetçi olabilirsiniz gerekirse. Alessandro De Luca.
Hayır hayır onun için demiyorum. Herhangi bir ek, herhangi bir kim size zimmet ettiyse eyalet polisinden yedi yüz bir rozet numaralı Alex aldı dersiniz, zaten kontrol ederler.
Bıçağı da dönüş. Heh. Efendim? Aynen. Etkinlik dönüşünü de alabilirsiniz. Ben kendi depoma koyacağım bunu.
Kontrol ederler.
Kendi deposuna.
Şimdi dostum onu verirse on dakika var. on dakikada ben nasıl alayım o bıçağı senin adamına yazıp da memuruna ulaşıp halledeyim?
Bayım bizi bayım bak bizi dinleyin. Biz size yani pislik olsun diye yapmıyoruz bunu.
Geri veremeyiz bunu.
Gerçekten veremiyoruz.
Tamam mem bana bir şefinin adını alabilir miyim?
Yapacağımız hiçbir şey yok.
Şefinin adını alabilir miyim rica etsem?
Jimmy Cartetti.
Jimmy Carcetti şefimiz.
Ak müsait mi şu anda?
yedi yüz iki Jimmy Carcetti.
Size
Hayır hayır şu an telsizde mi onu soruyorum.
Şu an
şu an ne işle uğraşabilmiyorum.
Şu an kim var sütleriniz onunla görüşebilir miyim?
Ben zaten kıdemli çavuşum bayım.
var, hepsi var telsizde.
Zaten kıdemli çavuşum. İstediğin kimseyle konuşabilirsin. Biz bunu geri verin.
Kıdemli çavuş olabilir bak ben demek istediğimi anlamıyorsun sen ya.
Git artık, git artık.
Sen de bizi anlamıyorsun ama.
Peki.